Merhaba. Bugün uzun bir aradan sonra tekrar video çekmeye başlayacağım. Etkileşimleri toparlamak biraz zaman alacaktır ama tekrar başladığım zaman aynı kitleyi yakalayabileceğimi düşünüyorum. Şimdi bugün sizinle integral alma kuralları ve integralin geneliyle ilgili soru çözümü yapacağız. Basit sorular genelde zaten söylediğim gibi ileri düzey soruları burada çözmeyeceğim. Sonrasında soru çözüm videosu yaparak daha pekiştirerek ve orada daha zor sorulara ekleyerek devam edeceğim. Biraz yamuk bir cümle oldu ama şimdi ilk soruyla başlayalım. Şimdi bu integralini hesaplayınız. İntegralde belirli integral ve belirsiz integral vardı dediğimiz gibi. Burada sınırlar verilmediği için bu belirsiz integral oluyor. Belirsiz integralde türevin tersini yapacağız aslında. X üzeri n'in türevini aldığımız zaman ne yapardık? N çarpı x üzeri n eksi 1 yapardık. Şimdi tam tersini yaptığımız zaman da n'i buraya alacağız. X üzeri n yapacağız. Buraya da 1 kalacak. Bir çarpanı kalacak. Çünkü şurada 1 var zaten. Şimdi bunun tersini düşündüğümüz zaman böyle oldu. Şunu bir silelim şimdi. Şimdi bu sorumuzu çözelim. Şimdi bu bizim üslü içeren x'li, x ve üslü bir ifade yani x'in üzeri n şeklindeki. Şöyle x üzeri n'lerde geçerli bir durum. Farklı fonksiyonların integrali ve türevini üniversitede göreceksiniz zaten. Şimdilik devam edelim. Bu 5'i yukarı aldığımız zaman x üzeri 5 oluyor. 1 çarpan da başında kalıyor. 1'i yazmamıza gerek yok. O yüzden şöyle x üzeri 5 oluyor. Artı bunu yukarı aldığımız zaman x küp oluyor. Eksi şunu şu tarafa aldığımız zaman 4 çarpı x üzeri 3 bölü 3 olarak yazabiliriz zaten, bunu biliyorsunuz. Artı x kare bölü 2 olarak yazıyoruz. Eksi 5x artı c olarak yazıyoruz. Bu c'yi eklemek zorundasınız. Çünkü c integral sabitinin ne olduğunu bilmiyoruz. Bunun türevini aldığımız zaman, mesela bu türevi alınmış bir ifade. Bunu integrale tekrar katladığımız zaman bu c'nin ne olduğunu bilemeyiz. O yüzden c'yi eklemek zorundasınız. C'nin ne olduğunu bilmiyoruz ama. Şimdi ikinci soruya geçelim. Bunun integralini hesaplayınız. Yine aynı şekilde 12 çarpı x üzeri 6 bölü 6. Buradan 2x üzeri 6 gelecek. Artı 2 çarpı x üzeri eksi 3 olarak yazın bunu. Şunu şuraya indirirseniz 2x üzeri 6 artı şu eksi olacak yani başı aslında. Eksi 6x üzeri eksi 4 yapacak. Pardon, eksi ters oldu. Eksi 2 olacak. Çünkü integral alıyoruz, türev almıyoruz. O yüzden bu 2x üzeri 6 1 arttıracağımız için eksi 6 bölü x kare yapacak. Sonrasında şunun türevini almak için ama integralini almak için de bunu artı 4, biraz şey oldu, karışık yani anlatırken zorlandım. Normalde çözdüm de yani hani çözebiliyorum da tabii ki. Şimdi artı 4x kare olacak. Şunu ayırdığımız zaman artı 7 bölü x kare olarak yazalım. Bunu da şöyle yazalım hatta. 7 Çarpı x üzeri eksi 2 olarak yazalım. Şimdi şunu yaptık. Şunu yaptık. Şuraya geldik şimdi. Son olarak şunun integralini alacağız aslında. Şurayı silersek 4x karenin integrali ne olur? Aman. Şurayı silersek 4x karenin integrali 4x küp bölü 3 olur. Artı 7 eksi 7 yapacak. Çünkü başa indireceğiz. Eksi 7 üzeri x üzeri eksi 1, yani eksi 7 bölü x olarak yazabiliriz. Şurayı sildiğimiz zaman. Ya biraz anlatması zor oluyor ama daha anlaşılır olması için uzun uzun anlatıyorum. Şimdi bunu da yine aynı şekilde dediğim gibi bunu şöyle çıkarabileceğinizi buraya anlatmış. Kökün içine n x üzeri m dersek burası tam tersi oldu. Şunun gibi anlatayım aynısını. Çünkü karışık olmasın. M n olduğu zaman x üzeri n bölü m olarak yazıyoruz. Çünkü bu içteki bu dıştaki olduğu için dış kökü düşürür. Öyle düşünürseniz yapabilirsiniz. Zaten bunu biliyorsunuzdur öncesinde. Bunu yaptıktan sonra artık mesela bunu n bölü m üzeri x üzeri n bölü m eksi 1 olacak. Şöyle yaptığımız zaman böyle bir çıkarma yapacağız bu türev alırken. İntegral alırken de 1 arttırıp böleceğiz. Bu türev indirme işlemi, yani onu indiriyoruz. İntegralde yukarı çıkarıyoruz gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bunu da açarak yapabilirsiniz. Hani şöyle dağıtıp sonrasında aynı şeyi yapabilirsiniz. Evet, dediğim gibi başka bir çözüm yolu var mı diye baktım da şimdi. Direkt açıp yapmak daha mantıklı olacaktır. Burada bir hani paranteze alma işlemi var mı diye baktım ama yokmuş, arada çarpma olduğu için. Şimdi bunu da yaptığımız zaman yine bu da aynı şekilde açıp yapılacak. Şimdi açıp da yapmayabilirsiniz aslında ama siz açıp yapın, yani garanti olsun. X kare artı 2'nin karesini alın. Böyle x kare yapın. Sonrasında yukarıda yaptığım işlemleri tekrarlayacaksınız. Çok hani aynı işlemleri yaparak vakit kaybettirmenizi istemiyorum. Burada şimdi A'ya göre türev alınmış. Yani aslında burada A'ya göre integral alacağız. A'ya göre integral aldığımız zaman 3a küp bölü 3 yapacak. Yani a küp yapacak. A küp sonra eksi 3a üzeri 1 bölü 2. Sonra bunun integrali alınacak. Bunu uğraşmayacağım şimdi. Bunun da integrali alınacak. Bunun da integrali alınacak. 4a bölü 1 olacak. 4a olacak yani aslında. 1 bölü olduğu için. Şimdi x'in de burası 0 olacak. Ax olacak yani aslında. Hani türev aldığımız zaman bu yok olacaktı. Şimdi integral aldığımız için ax olacak. Bir de 6 artı c. Bu artı c'yi her zaman ekleyin. Belirsiz integralde. Belirli integralde de var aslında ama orada yok ediyoruz. Şöyle belli sınırlar oluyor zaten biliyorsunuzdur. A'dan B'ye. B sonra en altta C diye bir şeyimiz oluyor. Eksi C yaptığımız zaman burası sıfıra eşitlenmiş oluyor zaten. İşlemi yaptığımız için. Biraz karışık anlatmış olabilirim ama kusura bakmayın.
Sınırlı integral. Bu da belirli integral demek. Şimdi geldik. Belirli integral. Kötü yazdım biraz ama integral. Şimdi 1'den 3'e kadar önce integralini alıyoruz. X küp eksi 4x kare bölü 2 artı 5x artı c. Şimdi x küp eksi 2x kare artı 5x artı c yaptı. Şimdi c'ler gidecek. Hani 1 yaptığımız zaman da 3 yaptığımız zaman da burada bir c sabiti olacak. O yüzden c'yi siliyorum. Hani c'yi yok sayıyorum, aslında var. X küp eksi 2x kare artı 5x dedik. Şimdi sınırları koyma vakti. 1 ve 3. Önce 3'ü koyalım. 3'ün küpü eksi 2 çarpı 3'ün karesi artı 5 çarpı 3 eksi 1 koyalım. 1, 1 yani baş katsayıları alabiliriz. 1 eksi 2 artı 5 4 yapacak. Eksi 4 yaptı. İşlem hatası yaptıysam da kusura bakmayın. Nereye gitti? 3'ün küpü 27 eksi 18 artı 15 eksi 4 yaptı. Bunu da şöyle yaptığım zaman 9 artı 15 eksi 4. Burası 11 yaptı. Artı 9 20 yaptı. Yani işlem hatası yaptıysam da kusura bakmayın. Asıl mantığı anladıysanız sorun değil. Şimdi bu da aynı şekilde x kare artı 1 karesi artı 2x. Şimdi burada biz değişken değiştirme yaparsak daha güzel olur. Şimdi değişken değiştirme x kare artı 1'e u diyoruz. Buna 2x dx, bunları bildiğinizi varsayıyorum. 2x dx eşittir du yapacak. 2x dx'e du yazıyoruz. U kare du yaptı. Şimdi bu sınırları da buna göre değiştirmeliyiz. 2x x kare artı 1'e u dediğimiz için 1, sınırları da şöyle değiştiriyoruz. 0 1 oluyor. Şuraya 0 yazdığımız zaman u alt sınır 1 oluyor. Üst sınır da 2 oluyor. U kare du yaptı. Şimdi bunu 1'den 2'ye x kare dx olarak yazabiliriz. Önemli değil artık. Hani bizim de ne değişkeni koyduğumuz artık önemli değil. Bunu x küp bölü 3 olarak yazıyoruz. 2'nin küpü bölü 3 eksi 1'in küpü bölü 3 yani 1 bölü 3. Burası da 8 bölü 3 eksi 1 bölü 3'ten 7 bölü 3 yaptı. Burada asıl önemli olan değişken değiştirmeyi yapmak, sonrasında işlemleri doğru yapabilmek. Şimdi x küp artı 1 bölü x artı 1. Şimdi bunu x küp artı 1'in açılımını biliyor olmanız gerekiyor. X artı 1 çarpı x kare eksi x artı 1 yapacak. Pardon. Evet, doğru. Bu küp açılımları yani ne kadar ileri düzey biliyor olsanız da bazen unutulabiliyor. Burada x artı 1'e böyle yaptığımız zaman x kare eksi x artı 1 yaptı. Şimdi buradan sınırları koyup devam edeceksiniz. Şimdi A'dan B'ye olduğuna göre A artı B ise A kaçtır? Şimdi bu güzel bir soru. X kare eksi 5 x dedik. Bunun integralini aldık. Şimdi önce B'yi koyalım. B kare eksi 5B eksi diyelim. A kare eksi 5A. Bunu yaptığımız zaman B kare eksi 5B eksi A kare artı 5A yaptı. Bu bizim integralin sonucu. A artı B 8 diyor.
Şimdi biz bunu şey yapmalıyız bir de. Bu eşittir 6'ymış. Ama pardon, bu eşittir 6'ymış. Şimdi b kare eksi a kareyi bir açalım. B eksi a'ya b artı a yapacak. B artı a'mız neydi? 8'di. 8 çarpı b eksi a dedik. Şuraya 8 çarpı b eksi a'yı not alalım. 8 çarpı b eksi a. Sonra bir de biz eksi 5 parantezine a eksi b yapmalıyız. Bu neymiş? 6'ymış. Şimdi bakın burası b eksi a, burası a eksi b. Bunu ters çevirirsek 13 tane, doğru mu yaptık ya? Yani bu çok önemli değil. Hani mantığını anladıysanız çok önemli değil. B eksi a 13 13 bir kapı çaldı da pardon. Şimdi yine b eksi a yapacağız. B eksi a eşittir 6. B eksi a buradan 6 bölü 13 gelecek. Yani sayılara çok takılmayın dediğim gibi. Şu an işlem hatası yaptım büyük ihtimalle. O yüzden böyle çıktı. Ama siz önemsemeyin yani şu yaptığım işlemleri önemsemeyip asıl mantığa giderseniz doğru sonucu bulursunuz. Şimdi sıfırdan y'ye 2x dx. Bu sıfırdan y'ye bu 2x olacak. Y, 2y eksi 0. Yani burası 2y'ymiş aslında. 1'den 2'ye 2y dy diyeceğiz. Bu da x y kare pardon. Y kare 2'den 1'e 2'nin karesi eksi 1'in karesi, bu da 3 yapacak. Büyük ihtimalle şu soruda bir işlem hatası yaptım, kusura bakmayın. Şimdi devam edelim. Fx ve gx grafiklerine göre bu diyor. Bu türev zaten, hani fx çarpı gx'in türevi. Parantez türevi. Bunu yaptığımız zaman fx çarpı gx çıkıyor aslında buradan. Değil mi? F3 çarpı g3 eksi f eksi 4 çarpı g eksi 4 yapacak. Evet, böyle yapacak. Bunun integralinin sonucu kaçtır? F3 çarpı G3 soruyor. 3 çarpı şu grafikten bakarsanız 3 eksi 1 eksi 3 eksi şu parantezi açarsak f eksi 4 eksi 2 çarpı g eksi 4 4 demek. Buradan eksi 8 yaptı. Eksi 3 eksi eksi 8. Bu da 5 yaptı. Evet, doğru yapmışız işlemi. Şimdi devam edelim. Şurayı silelim. İntegral sabiti ile ilgili sorular. F türev x buysa f1 buysa f2 kaçtır? Bunu zaten çok fazla görmüşsünüzdür. Şimdi bunun türevin integralini alırsak x küp eksi 2x kare artı 5x artı c yapacak. Şimdi diyor ki bu fx demek. C'yi bilmiyoruz. Şimdi c'yi bulmaya çalışacağız. Şöyle yapacağız. 1 verince 10 veriyormuş. 1 eksi 2 artı 5 artı c eşittir 10'muş. Buradan 4 artı c eşittir 10 ise c eşittir 6'dır. Böyle yapacaksınız.
2 A 2'ye 3'te maksimum noktası vardır. Bu minimum maksimum noktalarını da türevle belirliyorduk bildiğiniz gibi. Şimdi f türev x 3x kare artı cx yaptı. Bizim şeyimiz artı d diyelim bir de. Hani integral sabiti bir tane eklenmeli. Şimdi türev verilen ifadede 2'ye 3'te 2 verince 3 geliyormuş yani fx fonksiyonunda 2'ye 3 verince 2 verince 3 geliyormuş. 12 artı 2 verince 2c artı d eşittir 3'müş. 2c artı d buradan kaç geliyor? Şu şeyi çekeyim. 2c artı d buradan eksi 9 geliyor. Şimdi 2'ye de maksimum noktası varsa 2 noktasında türevi sıfırdır. Hangi noktasında hani ikinci dereceden bir fonksiyona indirgenmiş olsaydı iki tane maksimum ve minimum noktası olmuş olacaktı. O detaylara girmiyorum. Şimdi 2 f türev 2 eşittir 0 demekmiş. 2 verince 12 artı c eşittir 0 ise c eşittir eksi 12'dir. Burası eksi 24 artı d eşittir eksi 9 ise d buradan 15 gelecek. F0 kaçtır diyormuş. Şimdi şunu c ne bulmuştuk? C'ye eksi 12 3x kare eksi 12x artı 15 diyeceğiz. F0 kaçtır? 15'tir zaten. D'yi soruyormuş. F türev türev x eşittir. İkinci türev 12x eksi 12 ise fx'in 1,18'deki f türev 1 eşittir 2 ve f1 eşittir 18 ise f0 kaçtır? Aynı şekilde bunun bir daha bir tane türevini aldığı zaman f türev x'e gelecek. 6x kare eksi 12x artı c. Buradan sonra f türev artık gitti. Fx 2x küp eksi 6x kare artı cx artı d yapacak. Şurayı önemsemenize gerek yok. Sonrasında az önce yaptığım adımları tekrarlayarak soruyu çözmüş olacaksınız. Şimdi iki tarafında türevi alınarak yapılabilen sorular. Şimdi öncelikle şunu yapabiliriz. Buranın türevini alacağız. Bir de buranın türevini alacağız. Bunun yerine şöyle yapalım. İntegralden kurtarmak için. Şimdi biz bu içindeki ifadenin integralini aldığımız zaman bunu elde etmiyor muyuz? Evet, ediyoruz. O zaman tersten giderek buranın türevini alırsak, dışa çıkmış ifadenin türevini alırsak buranın içini bulabiliriz. O zaman 4x küp artı 3x kare eşittir x çarpı fx demekmiş. Şu x'ler giderse 4x kare artı 3x. Doğru yaptık değil mi? Eşittir fx diyeceğiz. Sonra f2 kaçtır? 4 çarpı 2'nin karesi artı 6. Şurada 16 artı 6 22 yaptık. Evet. Şimdi yine aynı şekilde buranın türevini, şu dış tarafın türevini, dışın türevi içteki şu ifadeye eşit olacak. O zaman göre şunun şöyle yaparsak 12x küp artı 6x kare x çarpı f türev x diyeceğiz. Şuradan gidersek 12x kare Artı 6x eşittir f türev x diyeceğiz. Şimdi f türev x'e geldik. Şimdi bunun bir daha integralini almamız gerekiyor ki şöyle 4x küp doğru yaptık değil mi? Artı 6x kare bölü 2 3x kare yapacak. Doğru yaptık sanırım, hata yapmadıysak. F1 eşittir 9 ise fx, bir de c var tabii ki. F1 eşittir 9 ise burası 2 yapacak o zaman. C yerine 2 yazabiliriz. F0 kaçtır? F0 da 2'dir zaten. Şimdi yine aynı şekilde şurayı, buranın türevi buna eşit olacak. Bu da uzun bir soru. Hani aynı mantıkla yapılacağı için geçiyorum. Hani gerek yok fazla videoyu uzatmaya. Mutlak değerlerin integraline geldik. Bunu da grafik çizerek yapmanız daha iyi olur. Grafik çizimi. Bu mutlak değerin grafik çizimi ile ilgili ayrı bir video gelecek. O yüzden mutlak değerin grafiğinin çizilip alan hesaplanması ile ilgili onu not ediyorum. Bugün çekebilirsem çekerim. Vaktim olursa. Grafik çizimi yapılarak yapılması bence daha mantıklı. Yani mutlak değer grafiğini çizmeyi de öğreniyorsunuz. Bu size ilk 10 soruda da fayda sağlar. TYT içinde de fayda sağlar. O yüzden grafik çizimi yaparak yapılması daha doğru. Bence burada bunları yapmak biraz amelelik gibi. Bu da aynı şekilde. Ama şunun grafiğini çizebiliriz. Ya bu basit bir grafik olduğu için 6'da sıfırlanıyor. Şöyle bir grafik. Değil mi? 2'den 2'den 4'e kadar 2'den 4'e kadar şöyle bir alan olacak. Bu alanı bulmak için hani değerleri yerine koyup yapacaksınız. Mesela 2 verdiğiniz zaman ne oluyor? 4'e geliyor. 4 verdiğiniz zaman nereye geliyor? 2'ye geliyor. Şuradan şu 4, 2, 4 artı 2 bölü yani yamuğun alanı 2. Bu da 3 yapacak. 3 çarpı 2'den 6. Ne oldu ya? 3 çarpı 2'den 6. 3 r kare, bu da aynı şekilde. Bunun hani bu bir polinom fonksiyonu sonuçta ve bir parabol. Şöyle 3r kare eksi 6r, bu bir grafik. 3 parantezinde r kare eksi 6. 3r parantezine alalım. Bak, 3 parantezine almayalım pardon. 3 parantezine alalım. Eksi 2r diyelim. Şöyle r ve 2. R, r eksi 2, 0 ve 2 de şöyle hani mutlak değer olacak. Şöyle bir grafik olacak yaklaşık. Onu yaptığınız zaman sonra bunu bırakalım şimdilik. Yani gerek yok bu video için. O yüzden geçiyorum. Parçalı fonksiyonların integralini de bence zaten parçalayarak yapın. Hani mesela şunları grafik çizerek de yapabilirsiniz. Direkt integral hesabıyla da yapabilirsiniz. Mesela eksi 1'den 1'e kadar. Çünkü sonuçta 1'de değişim oluyor. Eksi 1'den 1'e kadar bir fx dx integrali bulacaksınız ve sonra 1'den 3'e kadar fx dx bir integralini bulacaksınız. Bunları ayrı ayrı hesapladığınız zaman sonucu bulabilirsiniz. Her soruyu tek tek çözerek amelelik yapmak istemiyorum. Yani sonuçta siz de amelelik yapmak. Aslında bir sınav amelelik üzerine kurulu. Bu da ayrı bir konu ama yani videolarda sizi sıkmamak için ana detayları anlatarak Uzun uzun soru çözümüyle sizi uğraştırmak istemiyorum. Şimdi bu da fx artı 2. Bu biraz değişken değiştirme yaparak da yapabilirsiniz ya da kaydırma yaparak da. Biraz sandalyeden ses geliyor olabilir, kusura bakmayın. Şimdi x artı 2 bu sola kaydırılmış bir grafik. Ne sonuçta artı 2 yaptığınız zaman bunu tekrar sağa kaydırmamız gerekiyor. Sağa kaydırmak için de buraya x eksi 2 yazacaksınız. Buralara da mesela x eşittir 3'tü artık 1'den 3 5 pardon. Yani şimdi şu an benim de biraz kafam karıştı videonun sonuna doğru geldiğimiz için. Şimdi şöyle yapalım. Biz bunu yapmak yerine, bu kaydırma işini yapmak yerine şu an ben bu kaydırma ile ilgili ayrı bir video çekmiştim aslında. Şu an biraz hani videonun sonuna geldiğim için kafam karıştı ve biraz kafam bulanmaya başladı. O yüzden biz bunu şurayı x artı 2 yapalım. Şuralara x artı 2 yazalım. X artı 2 yazalım. Sonrasında devam edelim. Öyle yapalım. Çünkü bu kaydırma işlemiyle ilgili biraz kafam karıştı. Birazdan bir daha bakacağım. O video, kendi videomu da bakabilirim de. Yani gerçi biliyorum da biraz kafam karıştı. Şimdi devam edelim. Türevin iç içe olduğu sorular. İntegral ve türevi. Şimdi x dx karenin türevi 2x dx yapacak. Şöyle 2x dx, sonrasında değişken değiştirmeyle bu soru çözülecek. Bu da aynı şekilde buranın türevi alınacak. Sonra şuradan bir benzerlik gelecektir mutlaka. 6x kare artı 4 diyeceğiz. Sonra bunun iki katı geldi. Buradan yine bir değişken değiştirme yaparak soruyu çözebileceksiniz. Bu da aynı şekilde. Önce d'yi şey yapalım. Açalım. 3x kare artı 4 dx yaptı. Sonra bunu x küp artı 4x artı c yapacağız. Bunun sonucunu bulmuş olduk. Evet. D bölü dx türev demek. Şunu şuranın integral ve türev birbirine götürecek. Şurası kalacak. X küp artı 4x artı 1. Çünkü integral ve türev birbirinin tersiydi. Fx eşittir şu ise bunun ikinci türevi f türev türevi x in integrali f türevi x'in f türev 2 eksi f türev 1 gelecek buradan. Ve bunun da bu eşittir 12'ymiş. F türev 2 2ax artı 1, yani bundan sonrasını bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Yani f türev 2 eksi f türev 1 eşittir 12'ymiş. D bölü dx buranın integralinin türevi olduğu için şurası kalacak, şurası kalacak bizim için sonuç. Onunla çok uğraşmanıza gerek yok açıkçası. İki tarafında integrali alınarak çözülebilen sorular. Buranın integralini alırsak burası 1 gelecek. Yani sonuçta integral ve türev birbirini götürecek ve sonrasında 1 gelecek ya da bu sorulara çok gerek yok dediğim gibi. Yani burası da biraz daha ileri düzey oluyor ve biraz diferansiyel denklemlere kaçıyor bu sorular. Gerek yok o yüzden. Biraz daha hani şunun gibi sorular daha mantıklı ve daha çözülmesi gereken tipte sorular. Şu ikisi biraz gereksiz olmuş.
Leibniz teoremi, bu da müfredattan kaldırıldı. Yani kaldırılmadı da yok gibi bir şey, o yüzden sınavda da çıkarsa size verecektir. O yüzden gerek yok. Leibniz teoremi hiç kullanılan bir şey değil. Ve bu kadardı videomuz. Leibniz teoremini ayrı bir videoda çekebilirim isterseniz ama gereksiz ve hiçbir soruda karşınıza çıkmayacak. Gereksiz bir konu. Belki orijinalin ya da 3D'nin en zor testlerinin, en arkadaki testlerinde birkaç tane soru çıkabilir Leibniz teoreminden. Onun dışında gereksiz, sizi yoracak, sizin terletecek, yani boş yere kafa yoracağınız bir şey. O yüzden bunu anlatmıyorum. Görüşürüz.